E, Kepez Spor e, Teknik Direktörü Çağdaş Çavuş e, telefon attığımızda. E, hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar Ali Bey, nasılsınız, iyi misiniz?
E, teşekkür ederiz hocam. E, hoş geldiniz yayınımıza, bizleri kırmadığınız için.
Hoş bulduk diliyorum. Çok teşekkür ederim. Ee, sizler de beni yayına aldığınız için çok teşekkür ederim. Ee, Can Bey'e ve Öz, e, Özden Hocama da merhabalar diliyorum.
Merhabalar hocam.
Sağ ol hocam, iyi akşamlar.
İyi akşamlar herkese.
Hocam e, şimdi e, lider bir takımın teknik direktörüsünüz ve bu hafta en güçlü rakibinizle, bizi de yakından ilgilendiren maçta Aliağa ile bir bir berabere kaldınız. E, yanılmıyorsam e, son dakikalarda yediniz e, golü.
Evet.
E, bu ana kadar da hani ilk yarı devre bitesiye kadar da e, müthiş bir galibiyet serisi yakaladınız. E, üst üste kazanılan, arka arkaya kazanılan maçlar. E, şu anda görünen tablo sanki e, şampiyonluk yarışı e, Kepez'le Aliağa arasında geçecek gibi. E, siz sezonu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, evet, e, ilk önce burada olmaktan e, çok memnunum, çok teşekkür ediyorum sizlere. Ee, gerçekten şey, sezona başlarken e, bizim grubun e, güçlü bir grup olduğunu e, biliyorduk. E, biz de e, hem bunu nasıl e, başarırız ve nasıl e, aşarız diye bir e, oyuncu grubumla güzel bir e, enerji ve şey yakaladık, oyun gücü yakaladık. E, ve de çok güzel bir e, e, galibiyet serisi aldık ki çok güçlü bir grup gerçekten. E, bu bağlamda da son dönemde de e, en az kaybı yapan Aliağa ile biz olduk. E, ve de bu e, çok sevindirici bir şey ki e, hani bizim adımıza e, son e, yedi hafta e, yedide yedi yaparak e, liderliği ele geçirdik ve işte bu hafta da Aliağa ile bir maç oynadık. Ve maçın gerçekten genelinde çok üstün oynadığımız bir maçtı. E, gol pozisyonu, e, yani golü erken bulup ve e, gol yediğimiz zamana kadar da çok fazla gol pozisyonumuz var. E, fakat e, kendi bir anda böyle dalgınlığımızdan kaynaklı bir gol e, oyunu beraberliğe getirdi. Fakat şöyle bir şey var. E, şimdi Aliağa da çok güçlü bir takım gerçekten. E, çok büyük yatırımlar yaptılar bu işe.
Evet.
E, ki e, maddi olarak bizim çok üstümüzde e, bir takım gerçekten. Ya biz böyle bir e, bir nevi benim geçen seneden tecrübe ettiğim bir final maçım vardı e, Kestel takımıyla. E, bu ligin oyuncularını harmanlayıp bir takım kurduk. Ve çok da güzel bir oyun gücümüz, çok da saha içerisinde enerjisi çok yüksek bir takım var. E, bu şekilde Aliağa ile yarışıyoruz. E, ama şöyle bir durum, gerçekten bizim biraz önce programı izlerken de e, Öz, e, Özden Hocam da söyledi. İşte bizim gruptaki transferlerden de biraz bahsetmişti. Şimdi herkes güçlenmek adına çok fazla transferler yapıyor bizim grupta. Playoff'a kalmak isteyen takımlar var. Düşmemek için mücadele eden takımlar var. Ee, bir tık daha ikinci devresi sırt e, sert geçecek bir gruptayız. E, umut ediyorum ki de en az hata yapan e, burada şampiyon olacak. E, bu en az hatayı yapan da biz olacağız. E, sezon sonu şampiyonluk ipini göğüsleyeceğimizi düşünüyorum.
E, hocam peki e, transferi kapattınız mı?
Evet, zaten e, ben şöyle bir e, düşüncedeyim ki e, bunu geçen sene de yaptık, bu sene de çok güzel harmanladık. E, transfer yaparken sezon başı olabildiğince e, tanıdığım oyuncuları transfer ettiğim için e, bu dönemde de e, hiçbir oyuncu transferine ihtiyacım olmadı. Oyuncu grubuma zaten ben şunu demiştim. E, ligin son maçını, Gümüşhane maçını oynamadan önce, yani ben buradan e, çok ısrarlı bir şekilde gitmek istemediğim sürece hepinize devam etmek istiyorum. Çünkü çok güzel bir e, enerji yakaladık onlarla, hem saha içerisinde hem saha dışında e, çok güzel bir iletişim kurduk. E, sadece e, Üstün ve e, sol bek Mehmetcan diye bir oyuncumuz vardı. Onlar ayrılmak istediler. E, daha fazla oynayabilmek adına. E, biz de onlara müsaade ettik. E, Karşıyaka'dan Emre Gemici'yi ve Ordu Spor'dan da e, Emir Köksal'ı aldık. E, iki tane transferi, transferi kapattık. Yani giden iki oyuncunun yerine iki oyuncu almış oldum. E, çünkü takımımdan çok memnunum. E, umut ediyorum ki de e, bu grupla beraber şampiyonluğu göğüsleyeceğiz.
E, hocam gerçekten e, güzel özetlediniz. Teşekkür ederiz. E, yani e, artık kolay maç yok. E, her maç zor. Herhalde ikinci yarılar, hani ben hep öyle söylerim. E, ikinci yarılar biraz daha zor geçer. Özellikle alt sıralardaki e, rakiplerinize karşı oynarken e, sizin bu konuda düşünceniz nedir?
Evet, gerçekten e, kesinlikle sizin dediğinize katılıyorum. Çünkü e, takımlar sezon başları kurulurken biraz istenilen e, oyuncu gruplarıyla veya içerideki iletişim gücüyle problem yaşayan e, kulüpler çok fazla oluyor. Keza buna bizim gruptan en büyük örneği işte Sinop takımı e, veya Ordu takımı, iyi takımlar kurup sezon içerisinde bunu götüremeyen takımlardı. Fakat devrede tekrardan bu yaptıkları işlere devam edebilmek için bir transfer politikası izlediler ki e, herkes transfer yapmaya başladı bizim grupta. Yapınca ister istemez çok zor bir e, e, grup oluşmaya başladı. E, sizin dediğinizi e, aynısını e, Özden Hocam da orada söylemişti. E, ikinci devrelerin çok sert olduğu ile ilgili bir e, yorumunuz vardı orada. Çünkü e, alt sıralardaki takımlar kurtulmak için mücadele ediyorlar. Bunlara en az puanı kaybeden takım bence bizim grupta e, şampiyon oldu. E, çünkü e, üst sıralardaki maçlara hem oyuncu grubu çok iyi motive oluyor hem de e, o maçların e, hikayeleri çok daha farklı oluyor. E, bir de bilirsiniz şimdi alt liglerde şöyle bir durum var. İşte maç oynayacağınız sahalar, e, o anki iklim, e, o günü nasıl yaşayacağınızla ilgili durumlar e, çok önemli. E, biz de bunu e, en az hasarla e, nasıl tamir ederiz diye düşünüyoruz. Ki e, bunda da çok güzel bir konsantre olan oyuncu grubum var. Umut ediyorum ki de sezonun sonunda o e, coşkuyu yaşayan, sevinci, mutluluğu yaşayacak ekip biz oluruz.
E, hocam e, çok teşekkür ederiz gerçekten.
Değerli yorumlarınız için. E, o grubu da yakından takip ediyoruz. E, Ali ile çekiştiğiniz için. E, ikinizden biri herhalde e, sezon sonu mutlu sona ulaşacak gibi duruyor.
Evet.
Size de e, başarılar diliyoruz sezonun kalan kısmında. Bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Beni e, bu yayına aldığınız için ben size teşekkür ediyorum. Sizleri tanımak e, tabii ki de ne kadar da telefondan olursa olsun gayet güzel bir şey. E, umut ediyorum ki de e, daha farklı ortamlarda e, güzel futbol sohbetleri yaparız. Çok teşekkür ediyorum. Konuklara, e, herkese selamlar ve iyi akşamlar diliyorum.